Merhaba hobidaşlar. Oltası suda olan herkese rastgele. Bugün sizlere Marmara'da LRF ile istavrit avcılığından bahsedeceğim. Marmara'da LRF ile istavrit avcılığı yapmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka ve mutlaka düşük gramajlar kullanmanız gerekiyor. Tabi düşük gramajları atabilmek için düşük gramajlı kamışlar kullanmamız gerekiyor. LRF seçerken istavrit avcılığında LRF yapacaksınız. Şöyle sıfırdan başlayan kamışlar seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan başlayan kamışlar seçerseniz, seçmemizin sebebi daha doğrusu küçük gramajları yüzdürebilmek arkadaşlar. Eğer siz gidip 2.10, 3.10 bir kamış alırsanız 1 gram ve 1 gram altını yüzdüremezsiniz. Hatta 2 gramı bile zorla yüzdürebilirsiniz. O yüzden düşük gramajlı jiketler kullanmanız gerekiyor. Benim kullandığım kamışa gelecek olursak Fujin Sat Danger'ın 0810 atarlı kamışını kullanıyorum. Gerçekten hissiyatı muhteşem bir kamış. İstavrit avlarında güzel işler çıkarıyor. Tabi bundan daha hassas kamışlar da var. Onları da kullanabilirsiniz. İstavrit avcılığında gerçekten düşük gramaj ve düşük atarlı kamış çok önemli hobidaşlar. Olmazsa olmazı istavrit avcılığı. Şimdi bizim düşük gramaj kullanmamızın sebebi düşük gramaj her zaman daha iyi aksiyon alıyor hobidaşlar. O yüzden düşük gramaj kullanıyoruz. Mesela bir meraya gittiniz. Mera sığ ama balık var. Balık üstte geziyor. Ne yapıyoruz? Hemen düşük gramaj 1 gram atıyoruz. 1 grama atıyoruz ve direkt makinamızı kapatıp üstten yavaş yavaş sarmaya başlıyoruz. Bu silikon şöyle bir hal alıyor. Tabi istavriti cezbediyor. Bunun için de tabi benim kullandığım aksiyon şöyle attım. Makineyi kapattım. Küçük VTT aksiyonları vererek suyun üstünden geliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok verimli avlar çıkarıyorum. Tabi yine gittiniz. Mesela Boğaz tarafında, Boğaz'a yakın meralarda, derin meralarda av yapacaksınız. O zaman da ne yapıyorum? Hemen 2,5 gram jiketimi çıkarıyorum. Aynı şekilde silikonum üstünde oluyor. Genelde boğaz hatlarında balık suyun 2-3 karış altında oluyor. Yine jiketimi atıyorum arkadaşlar. Bir 5-10 saniye bekliyorum. Jiketim aşağı iniyor. Tabi yine makineyi kapatıp yine aynı o şekilde VTT aksiyonuyla şöyle VTT aksiyonuyla yavaş sarımda gelip balığı alabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten VTT aksiyonuyla ben güzel avlar çıkarıyorum. Zaten bilen biliyor VTT aksiyonu. Tabi VTT aksiyonun işe yaramadığı yerlerde hemen ne yapıyorum? Yine aynı şekilde 2,5 gramı atıyorum.
Daha sonra şöyle kamışın ucunda olduğunu ise attıktan sonra bir 5-10 saniye bekleyip şöyle yavaş sarımlar yaparak ciketi suyun içinde zıplatıyorum hobidaşlar. Gerçekten bu da güzel avlar veriyor. Ciketi şöyle küçük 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 zıplata zıplata getiriyorum. İstavritimiz atlıyor. Gerçekten bu da çok cezbedici bir aksiyon. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten sevdiğim aksiyonlardan biri. Tabi istavrit avlarında her zaman küçük küçük silikonlar kullanmaya özen gösterin hobidaşlar. Gerçekten küçük silikonlar çok verimli olmuştur istavrit avlarında. Mesela Fujin Baby Worm'ün 5 santim modeli. Tüm renkleri çalışıyor. Şöyle pembe, turuncu, yeşil, beyaz. Gerçekten çalışan renkler. İstavrit avlarında en çok severek kullandığım silikonlardan biri. Tabi bazen de ilginç bir şekilde istavritimiz Fujin Yumi. Yumi'ye vuruyor. Uzun silikon. Şöyle 7 santim. Tabi bunu cikete takıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Cikete taktıktan sonra şöyle hemen kaba taslak bir takalım. Cikete takıyoruz. Cikete taktıktan sonra şöyle bir hal oluyor. Tabi bunu istavritin yutması mümkün değil. Arkadan gelir, alamazsınız. Ne yapıyoruz? Arkasına küçük bir hırsız iğne yerleştiriyoruz. Onun da yapımının videosunu yapacağım sizlere. Küçük bir iğne şöyle şu tam uca gelecek şekilde bırakırız. Tabi yine bu aksiyonu almaya devam ediyoruz. Balık bu sefer hırsız iğneden yakalanıyor. Gerçekten bazen Fujin Yumi ile de 7 santim ile de çok güzel avlar çıkarıyorum istavritte hobidaşlar. Gerçekten kullanmanızı tavsiye ettiğim silikonlardan. İstavrit avcılığı da en önemli şeyler bunlar hobidaşlar. Bunlara uydunuz mu gerçekten güzel istavrit avları çıkarabilirsiniz. Oltası suda olan herkese rast gelsin.